Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Biz bomba gibiyiz. Ailece pazar kahvaltısı yapıyoruz. Anne yumurtaları getirdi. Dedik video çekelim çocuklar, ikizlerle, Tuğra ile Buğra. Bakalım yumurta galibi kim olacak yumurta challenge'ının? Evet Tuğra, yenecek misin, yenilecek misin?
Biliyorum.
Ne dersin?
Yeneceğim.
Emin misin?
Eminim.
Hadi bakalım, ben tutuyorum. Kameraya yaklaş bakalım. Geliyor. Oo, güm. <laughs>
Ya bu ne biçim şans ya?
Gel bakalım istiyor.
Sırada diğeri tabi darbe aldı ama ben e, birazcık masaj yapmam lazım.
Sık adam. Öyle tut. Sık onu. Öyle tut.
Evet.
Ha böyle.
Tuğra, Buğra.
Tamam dayı, yeniyorum, bekle.
Tuğra yenildi.
Ha böyle tut onu.
Yüzündeki ifadeyi görüyorsun.
Sık biraz. Kırma. Sık ha.
Dayıdan taktikler alıyor ama burada kırk yılın tecrübesi var.
Öyle vur.
Büyük ihtimal ben yeneceğim.
Nasıl vuracağım dayı?
Hazır mısın Buğra?
Böyle mi vuracağım? Alt tarafıyla mı?
Tuttun. Yerle vur.
Hadi gel.
Yok yer. Tamam, alt taraf.
Geliyor. Hop. Güm. Göster kameralara, kamera.
Seninki de mi patladı?
Hayır, göster kameralara. Evet. Tersini çevir gel.
Gel.
Arka tarafını.
Hadi gel. Hop. Aa! <laughs>
Arka tarafını dön baba.
Vur.
Evet, gitti artık, darbeleri aldı.
Bak.
Gitti artık yumurtalar.
Ya bak, benimki kazandı.
Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve eğlenceli videoları izlemeyi unutmayın. Like atın lütfen. Hadi.